Merhabalar gençler. Bugünkü dersimizde bir önceki slaytta anlattığımız virüsler konusuyla ilgili soru çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Virüslerle ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Hücre dışında kristalleşebilir. Evet, bu ifadeden bahsetmiştik. Hücre içerisinde canlılık özelliği gösterdiğini, hücre dışında kristalleşebildiğinden bahsetmiştik konumuza. Doğru bir ifadedir. B. Ribozomlarında protein sentezi yapabilir. Arkadaşlar virüslerin bir organeli yoktur, enzim sistemi yoktur. Dolayısıyla ribozomları olmadığı için protein sentezi de yapamazlar. Proteini ne zaman kendi kılıfı olarak sentezler? Başka bir hücrenin içerisine girip onun ribozomunu, onun amino asitini kullanarak kendi DNA'sına göre protein kılıfını ancak o zaman yapar. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. Sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır. Ancak diğer şıklara da bakalım. C şıkkında bir virüs çeşidi sadece belirli bir hücre çeşidini enfekte eder. Evet, bununla ilgili de konumuzda anlatım yapmıştık. Her virüsün enfekte ettiği konak hücre o virüse özgüdür demiştik. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. Denizli'de virüsler zorunlu hücre içi parazitlerdir. Yani ne demek istiyoruz? Canlılığını devam ettirebilmek için ya da çoğalabilmek adına başka bir hücreye mecburdur. Buna biz zorunlu hücre içi paraziti diyoruz. Bu da doğru bir ifadedir. Edirne şıkkında kalıtım materyali olarak DNA veya RNA taşır. İkisini aynı anda taşımaz. Bazı virüslerde DNA vardır. Bunlara DNA virüsüdür dedik. Bazı virüslerde RNA vardır. Bunlara da RNA virüsüdür dedik. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. Bu sorunun doğru cevabı Bursa'dır. İkinci ve üçüncü soruyu verilen paragrafa göre çözeceğiz. AIDS virüslerin neden olduğu bulaşıcı bir hastalıktır. Virüs vücuda bulaştıktan sonra uzun yıllar hastalık belirtisi ortaya çıkmayabilir. Yani uzun bir dönem kuluçka süresinin olduğundan bahsediyor. AIDS etkeni virüs vücuda girdiğinde bağışıklık sistemine etki ederek vücudun enfeksiyonlara karşı direncini yok eder. Hatırlayacak olursanız AIDS'e sebep olan HIV virüsünü anlatırken demiştik ki HIV virüsünün konak hücresi bağışıklık sistemi hücreleridir. Onları enfekte eder ve kendini çoğaltır.
Ayrıca virüs kan ve kan ürünleri ile cinsel sıvılar üzerinden insandan insana, plasenta ya da süt yoluyla anneden bebeğine bulaşabilir. Bu virüs oldukça hassastır. Vücut dışında, havada ve suda uzun süre yaşamaz. Bu nedenle bir grip virüsü gibi AIDS virüsü kişiden kişiye bulaşmaz. Bu şekilde bulaşmaz. Hangi şekilde bulaşır? Cinsel yolla bulaşabilir. İşte kan yoluyla bulaşabilir. Vücut sıvıları yoluyla, plasenta veya süt yoluyla anneden bebeğine geçebilir. Şimdi ikinci soruya bakalım. AIDS ve etkeni olan virüsle ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur? Birinci öncüldeyim. Virüs bulaştıktan sonra kuluçka süresi görülür. Şimdi ben bu ifadeyi yukarıdaki paragrafta gördüm mü? Bunu çıkartabiliyor muyum bu paragrafta? Önemli olan budur. Bazen öncüllere doğru bir şey yazar. Ama bizden bu paragrafa göre yanıtlamamızı isterse ve bu paragrafta bu bilgi yoksa o zaman o öncülü almayacağız arkadaşlar. Şimdi bakıyorum birinci öncüle. Evet, virüs bulaştıktan sonra bir kuluçka süresi görülür mü? Nerede yazıyor? Bakın şurada yazıyor. Virüs vücuda bulaştıktan sonra uzun yıllar hastalık belirtisi ortaya çıkmayabilir. Demek ki virüs kuluçka döneminde demektir. Biri alıyorum. 2. AIDS etkeni virüs bağışıklık sağlayan hücreler olmadan üreyemez. Bunu nereden anlıyorum? AIDS etkeni virüs vücuda girdiğinde bağışıklık sistemine etki ederek vücudun enfeksiyona karşı direncini yok eder. Bunun dışında başka bir hücreye etkisinden bahsetmiş mi paragrafta? Bahsetmemiş. Dolayısıyla ikinci öncül de doğrudur. 3. AIDS bulaşmasını önlemek için sağlıklı kan ve kan ürünleri kullanılmalıdır. Bununla ilgili bilgi nerede var? Yukarıda şurada söylemişti. Virüs kan ve kan ürünleri ile bulaşıyor ise arkadaşlar, o zaman sağlıklı bireylerden kan alınmalı veya kan ürünleri kullanılmalıdır. Bu da bu paragrafa göre çıkarılan bir sonuçtur. Dolayısıyla bu üç açıklamada doğrudur. Üçüncü soruyu yine paragrafa göre yapıyoruz. AIDS'e neden olan virüs aşağıda verilenlerden hangisidir? Hatırlarsanız dersimizde de demiştik ki AIDS'e sebep olan virüs HIV virüsüdür. HIV virüsünün Türkçe anlamı nedir? İnsan bağışıklık yetmezliği virüsü demektir. Evet, HIV virüsü bağışıklık sistemi hücrelerini enfekte ederek çoğalır. Kişi aslında AIDS'ten ölmez. Neyden ölür? Herhangi basit bir hastalığa karşı vücut kendini koruyamadığı için, bağışıklık sağlayamadığı için, savunamadığı için o hastalıktan dolayı ölür. Dolayısıyla üçüncü sorunun doğru cevabı Bursa'dır.
Evet, dördüncü sorudayız. Aşağıda bir bakteriyofajın yapısı gösterilmiştir. Şimdi bakteriyofaj neydi? Bakteriyofaj bakteride çoğalan virüs demektir arkadaşlar. Bir DNA virüsü de hatırlarsanız ve yapısına baktığımız zaman baş, boyun ve kuyruk olmak üzere 3 kısımdan oluşuyordu. Hatta baş bölümünde nükleik asiti çeviren bir protein kılıftan bahsetmiştik. Nükleik asit olarak da DNA bulundurduğunu ve bir DNA virüsü olduğunu söylemiştik. Evet, şekil incelendiğinde virüslerle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğru olur? 1. Hücresel özellik gösterir. Şimdi bakıyorum, hücresel özellik gösterebilmesi için hücre zarı olacak, sitoplazması olacak, organeli olacak, enzim sistemi olacak. Böyle bir yapı var mıdır? Virüslerde yok. Dolayısıyla bir yanlış bir ifadedir. Bir olan şıkları eliyorum. 2. Nükleoprotein yapıdadır. Bu ne demektir? Nükleik asit artı protein varsa o yapıda o nükleoprotein yapıdır. Bakıyorum, evet nükleik asiti var ve protein kılıfı varsa bir bakteriyofaj nükleoprotein yapıdadır diyebilirim. 2 doğru bir ifade. B ve E'yi bırakıyorum, C'yi eliyorum. İki kalıtım materyali taşır. Şimdi baktığım zaman bir tane kalıtım materyali taşıdığını söyledik virüslerin. Ya DNA ya RNA. Bu yanlış bir ifadedir. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı yalnız 2 olmalı. 5. Virüslerle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur? 1. Sadece canlı hücrelerde çoğalır. Doğru mudur arkadaşlar? Evet, doğrudur. Çünkü cansız ortamlarda kristalleşebilir demiştik. Dolayısıyla zorunlu hücre içi paraziti olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bir doğru bir ifadedir. Bir olanları bırakıyorum. D'yi eliyorum. 2. Bulunduğu canlıya zarar verdikleri için parazittirler. Evet, zorunlu hücre içi paraziti dememiz sebebi nedir? Girdiği konak hücreye zarar veriyor. Onun nükleotisini kullanıyor, onun ribozomunu, onun besinini kullanıyor, onun enzimini kullanıyor. Dolayısıyla hücreye zarar veriyor, kendi bundan yarar sağlıyor. Dolayısıyla bu nedenle parazittir arkadaşlar. 2'yi aldım. 2 de doğru bir ifade. 3. Her farklı virüsün kendine özel konağı vardır. Bu da doğru bir ifadedir. Her virüsün kendine özgü üreyebildiği konak hücresi vardır. Çünkü her virüsün yapısı birbirinden farklıdır. Bu yapıya uyumlu bir hücrede çoğalır. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı 1, 2 ve 3 olmalı. 6. Virüslerin çoğalması sırasında verilenlerden hangileri gözlenmez? 1. Konak hücre DNA'sının protein sentezi için şifre vermesi. Şimdi virüs konak hücreye girdi. Konak hücrenin DNA'sındaki nükleotidi kullanır.
Artı arkadaşlar onun organellerini kullanır, onun enerjisini kullanır. Ancak burada lütfen şuraya dikkat edelim. Konak hücrenin DNA'sına göre protein sentezi için şifre almaz. Kendi DNA'sına göre şifreyi oluşturur. O şifreyle protein sentezler. Yani kendi nükleik asitine özel proteini sentezler. Konak hücrenin DNA'sına özel protein sentezlemez. O zaman konak hücrenin proteinini üretmiş olur. Buradaki doğru ifade virüs kendi DNA'sının protein sentezi için şifreyi vermesi olmalıdır. Dolayısıyla bir yanlış bir ifadedir. Bir olanları bırakıyorum, diğerlerini eliyorum. 2. Virüs genomunun hücre içindeki nükleotitleri kullanarak çoğalması. Evet, dedik ki virüs genomu dediği şey onun nükleik asitinden bahsediyoruz arkadaşlar. Virüs genomu hücre içindeki nükleotitleri evet kullanarak çoğalmaktadır. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. İkileri eliyorum çünkü bana gözlenmeyen bir şey soruyor. İki doğru için, doğru olduğu için eliyorum. 3. Hücre içindeki virüslerin hücreyi parçalayarak dış ortama çıkması. Evet, virüsler en son çoğaldıktan sonra hücrenin sitoplazmasını patlatarak, parçalayarak dış ortama çıkıyor. Bu da doğru bir ifade. Dolayısıyla burada olmayan şey, gözlenmeyen şey yalnız bir olmalıdır. Yani A şıkkı. 7. sorudayız arkadaşlar. Virüsler için ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Hücresel yapıları yoktur. Kesinlikle doğrudur. 2. Antibiyotiklerden etkilenirler. Arkadaşlar yanlıştır bu ifade. Çünkü virüsler için şunu söylemiştik. Enzim sistemleri olmadığı için antibiyotiklerden etkilenmezler. Bu nedenle 2'yi eliyorum. 2'yi eledim. 1'i aldığım için C'yi de eledim. E'yi de eledim. Kaldım A ve D'ye. Üçüncü öncül. Mutasyona uğrarlar. Evet, bunun ifadeden de bahsettik. Her girdiği konakta farklı konaklara geçtikçe, yer değiştirdikçe aldığı gene bağlı olarak mutasyona uğrayabilmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar doğru bir ifadedir virüsler için mutasyona uğrama özelliği. 1 ve 3 doğru cevabımız olmalı Denizli. 8. HIV virüsü insanda AIDS hastalığına neden olmaktadır. Bu virüsün tedavisinde kesin sonuç alınamamasının nedeni yukarıdakilerden hangileridir? Şimdi AIDS hastalığına karşı neden kesin bir tedavi uygulanamıyor? Sorumuz bu arkadaşlar.
1. Bağımsız yaşam döngüsüne sahip olması. Evet, bunu alabiliriz arkadaşlar. Bu nedenle belli bir kontrol altında tutulamıyor. Üreme ya da çoğalma davranışı kontrol altında tutulamıyor. Bunu alabiliriz. Bir bu. İki, olumsuz şartlarda kristal halinde korunması. Yani siz virüse etki etmeye çalıştıkça kendini koruma altına alıyor. Ve o olumsuz şarttan etkilenmiyor. Dolayısıyla siz ona bir etkide bulunamıyorsunuz. O virüsü tedavi edemiyorsunuz ya da o virüse karşı o bireyi tedavi edemiyorsunuz. İki de doğrudur. Hızlı mutasyon göstermesi de evet genomunun değişmesine bağlı olarak ona karşı ilaç geliştirilmesini engellemektedir. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 doğru bir ifadedir. 9. Virüslerle ilgili özelliklerinden hangileri bakterilerde de görülür? Yani buradaki aradığımız şey şu. Virüs ve bakterilerle ilgili ortak bir özellik arıyoruz arkadaşlar. 1. Zarlı ya da zarsız organelleri yoktur. Şimdi virüslerin evet yoktur ama bakterilerin zarsız organelleri vardır. Kimdir bu? Ribozomdur. Dolayısıyla bu ortak bir özellik olmadığı için biri eliyorum. Biri elediğim için A, D elendi. 2. Enzim sistemleri gelişmemiştir. Ama bakteriler canlı alemidir. Tamam, belki ilkel bir canlı alemidir. Prokaryot hücre yapısındadır. Ancak enzim sistemleri vardır, ribozomu vardır, protein sentezler, enzim sentezler. Dolayısıyla bu da ortak bir özellikleri. 2'yi de eledim. 3. Mutasyona uğrar. Kesinlikle arkadaşlar mutasyona uğrama özelliği bakterilerde de vardır, virüslerde de vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olmalı. 10. Tüm virüslerde yapılarından hangileri ortak olarak bulunur? Şimdi tüm virüslerde deoksiribonükleik asit yani DNA var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Bazı virüslerde RNA vardır dedim. Bunlara RNA virüsüdür dedim. Bazı virüslerde DNA vardır. Bunlara DNA virüsüdür dedim. Dolayısıyla bir RNA virüsünde DNA olmayabilir. Dolayısıyla tüm virüsler için ortak bir özellik değildir DNA bulundurmak. Biri eliyorum. A ve D'yi eledim. İki, protein kılıf. Protein kılıf tüm virüsler için ortak bir özelliktir. Dolayısıyla bunu alacağım. 2'yi alacağım için C'yi de eledim. Ribonükleik asit yani RNA'ya sahip olma. Bunu birinci öncül gibi düşüneceğim. Eğer RNA virüsü ise DNA yoktur. DNA virüsü ise RNA yoktur. Dolayısıyla 3 de ortak bir özellik değildir. Bu sorunun doğru cevabı yalnız 2 olmalı.
11. soruyla devam edelim. Virüslerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Zorunlu hücre içi parazittir. Evet, bunu defalarca söyledik. Çoğalabilmesi için, o canlılık belirtisini gösterebilmesi için canlı bir hücreye ihtiyacı vardır. Onun moleküllerini kullanır ve o canlıya, o konak canlıya zarar verir. Dolayısıyla bu anlamda zorunlu hücre içi parazittir. Doğru bir ifadedir. Bunu eliyorum. Çünkü yanlış arıyorum. B. Antibiyotiklerden etkilenmezler. Kesinlikle doğrudur. Çünkü enzim sistemleri yoktur. Bunu da eliyorum. C. Nükleoprotein yapılıdır. Bu da doğru bir ifadedir. Protein kılıf artı nükleik asit bulundurduğu için nükleoprotein yapılıdır. Doğrudur. Eliyorum. D. Ribozom ve hücre zarına sahiptir. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Organeli yok dedim, ribozomu yok dedim, hücre zarı yok dedim, enzimi yok dedim. Dolayısıyla bu yanlıştır. Doğru cevabımız, sorunun doğru cevabı Denizli'dir. Bir de E şıkkına bakalım. Tüm besin çeşitlerinin bulunduğu besin ortamında çoğalmazlar. Ne demek istiyor? Yani her virüsün çoğaldığı konak hücre farklılık gösterebilir. Bazıları bitki hücrelerinde, bazıları hayvan hücrelerinde çoğalabilmektedir. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız Denizli olmalı. 12. soru. Virüslerle ilgili özelliklerinden hangileri A. Canlı olduklarını, hangileri B. Cansız olduklarını gösterir? Bu tarz sorular çok gelir virüslerle ilgili arkadaşlar. Canlı olduğunu gösteren özellikler nelerdir? Cansız olduğunu gösteren özellikler nelerdir? Bakalım DNA veya RNA'ya sahip olması, yani nükleik asite sahip olması onun canlı olduğunu gösterebilen bir özellik midir? Evet. Dolayısıyla A'ya 1'i alacağım. Dolayısıyla A'da 1 olmayan D ve E'yi eliyorum. 2. Sitoplazma ve organeli yoktur. Şimdi bu canlılara benzer bir özellik değildir. Bu cansızlık özelliğidir. Dolayısıyla B'yi 2'yi B'ye alıyorum. O zaman A'yı da eledim. B ve C arasındayım. 3. Metabolik enzimleri yoktur. Enzimi yoksa yine cansızlık özelliği gösterir. 2 ve 3 B'de. Mutasyona uğrayabilme canlılarda da olabilen bir özelliktir. Bizim de genlerimizde mutasyon meydana gelebilmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar canlılara benzer özellikler 1 ve 4, cansız olduğunu kanıtlayan özellikler 2 ve 3'tür. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. 13. Virüsler beslenme, büyüme, çoğalma olaylarından hangilerini gerçekleştirir? Şimdi normalde bir virüs beslenir mi? Kendi başına beslenemez. Büyür mü? Büyümez. Ama çoğalma davranışı gösterir. Ne zaman gösterir? Başka bir hücreye girdiği zaman. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı çoğalma olmalıdır.
14. sorudayız arkadaşlar. Virüsler metabolik aktiviteleri için canlı hücreye ihtiyaç duyar. Buna göre bir virüs çoğalması sırasında moleküllerinden hangilerini konak hücrelerden doğrudan kullanarak karşılar? Şimdi doğrudan aldığı molekülü arıyorum. Önemlidir. 1. Nükleotit. Şimdi konak hücrenin DNA'sı veya RNA'sındaki nükleotiti doğrudan alır mı? Alır. Kendi DNA'sı veya kendi RNA'sını üretir. Dolayısıyla nükleotiti doğrudan alır diyeceğim. 1 aldık. 2. Kendi protein kılıfını üretmek için konak hücrenin amino asitini kullanır mı? Kullanır. Dolayısıyla 2 de doğrudur. 2 de doğrudan aldığı bir moleküldür. 3'e bakıyorum, kılıf proteini. Şimdi virüsün sahip olduğu kılıf proteini girdiği hücrede hazır olarak bulunuyor mu? Bulunmuyor. Ne yapıyor? Onun konak hücrenin amino asitini alıyor. Kendi genomuna uygun olarak virüs kendi protein kılıfını üretiyor. Yani bunu konak hücreden doğrudan alamıyor. Dolayısıyla 3'ü eliyorum. 3 olanları eliyorum. Eledim. 1, 2 olanlar kalsın. Şimdi 4'teyiz. ATP. Evet, enerji olmadan orada protein sentezi gerçekleşmeyecek. Kendi RNA'sı veya RNA'sının sentezini yapamayacak. Dolayısıyla doğrudan konak hücrenin enerjisini ATP molekülünü kullanır. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı 1, 2 ve 4 olmalıdır. Ve son sorudayız arkadaşlar. Antibiyotiklerin virüslere etkisi yoktur. Bunun nedeni virüslere ait yukarıdaki özelliklerden hangileriyle açıklanabilir? Şimdi bakınız, burada verilen özellikler zaten 1, 2 ve 3'te. Okuyalım. Genetik materyalinin tek çeşit olması, enzim sistemlerinin olmaması, sitoplazma ve organellerinin olmaması. Bunlar zaten virüslerin özelliği. Ama bana burada bunu sormuyor. Bana diyor ki antibiyotiklerin virüslere etkisi olmamasının sebebini bana soruyor. Bunun sebebiyle ilgili şunu söylemiştik arkadaşlar. Virüslerin bir enzim sistemi olmadığı için, çünkü antibiyotiklerin etkisi canlının hücresindeki enzim sistemini çökerterek etki eder. Bakterilere bu şekilde etki eder ve bakteriyel enfeksiyonlardan biz bu şekilde iyileşir, tedavi oluruz. Ancak virüslerin böyle bir sistemi olmadığı için antibiyotikle etki edemiyor. Dolayısıyla bu nedenle virüsleri antibiyotik tedavisiyle engelleyemiyoruz. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı ikinci öncül olmalı. Enzim sistemlerinin olmaması olmalı. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.